Evet kıymetli altyapı dostları, U15 İstanbul Şampiyonası Beylerbeyi Futbol Kulübü, Bayburt Futbol Kulübü İstanbul. Maç 1-1 bitti. Maçı çekemedik. Çocuklardan merak eden olur. Penaltılara geldik. Bir sonraki maç vardı planımızda. Tek maçlık elemasyon olduğu için direkt penaltılara gidiyor. Birazdan penaltılar atılacak. Penaltılarda üstün gelen taraf bir üst tura çıkmış olacak. İki takıma da, evlatlarımıza da başarılar dileriz. Evet, bu yeşil siyahlar Beylerbeyi Spor. Sarı siyahlar Bayburt 1911 kulübü. Kaleciler ve Sayın hocamız da yerini aldı. Heyecanla izleyeceğiz. Evet, ilk penaltıyı Beylerbeyi kullanacak. 7 numara delikanlı geldi. Kaleci yerini aldı. Seri penaltılar. Evet. Evet, penaltıyı atan Enes yanılmıyorsam. Evet, güzel bir penaltı tam köşeye. İlk penaltıda Beylerbeyi 1-0 öne geçti. Bayburt takım kaptanı geliyor. Evet, tokalaştılar. Çok güzel bir hareket. Evet, Bayburt kullanıyor. Evet, Ali geldi. Çok güzel bir penaltı. Ters köşe, durum 1-1 oldu. Şimdi Beylerbeyi geliyor. Evet, penaltılarda üstün gelen bir üst tura çıkacak. Düdük çaldı. Evet, 2-1 öne geçti Beylerbeyi. Tabii bir gencimiz gidiyor, biri geliyor. Evet, Bayburt Futbol Kulübü İstanbul.
Murat öteki maçta atmıştı.
İzliyoruz heyecanla. Evet, kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı. Tabii futbolda böyle şeyler var. Beylerbeyi geliyor. Üzülmeye gerek yok delikanlı, o kadar. Dünya kupaları gidiyor penaltıyla. Daha da penaltıların başı.
Hadi oğlum, hadi oturun hadi.
Evet. Beylerbeyi kullanıyor.
Heyecan yok. Heyecan yok. Hadi oğlum sen de oğlum.
Evet, geldi. Evet, güzel bir penaltı. Kaleci köşeyi sezdi. Hamle de yaptı. Ama elinin altından gitti. Evet. Bayburt Futbol Kulübü İstanbul. Evet. Bir gencimiz daha geliyor. Evet, geliyor. Evet, güzel bir penaltı izledik. Tabii gençler, çocuklar heyecan içerisinde. Evet, geliyor. Çok güzel bir penaltı. Beylerbeyi avantajlı duruma geçti.
Onlar 4'te 4 attı.
Evet, Beylerbeyi 4'te 4 yaptı. İzliyoruz hep beraber heyecanla. Evet, güzel bir gol izledik. Devam ediyor. Kaptan geliyor. Yanılmıyorsam 5. penaltılar. Penaltıyı atarsa bitecek. Hata etmiyorsam. Evet, 6 numara takım kaptanı geliyor. Evet, geldi. Evet, kaleci çıkardı topu, tuttu. Önceki penaltılarda da köşeyi sezmişti. Evet, devam ediyor. Şimdi eşitlik geldi. Eşitlik geldi.
Evet, 6, 5 numara Bayburt geliyor. Çok güzel bir penaltı daha izledik. Evet.
Hadi oğlum, haydi.
Evet, izliyoruz heyecanla.
Haydi.
Evet, güzel bir penaltı daha izledik. Evet, Bayburt kullanıyor Bayburt. İstanbul. Geldi. Evet, güzel bir penaltı izledik. Penaltı atışları devam ediyor. Evet, Beylerbeyi kullanıyor. Geldi. Evet. Güzel bir penaltı daha izledik. Evet, seri penaltılar devam ediyor. Evet, Bayburt kullanıyor. Evet. Gol oldu, bir heyecan oldu kaçtı diye. Evet. Beylerbeyi geliyor. Evet, Beylerbeyi kullanıyor. Çok estetik bir penaltı. Çok yumuşak, estetik, tam köşeye. Evet, Bayburt geliyor. Bayburt Futbol Kulübü. Evet, izliyoruz hep beraber. Geldi. Kaleci çıkardı. Evet, Beylerbeyi turu geçti. Evet, tabii çok seviniyorlar. İki penaltı çıkardı bu delikanlı. İki takımı da tebrik ederiz. Beylerbeyi'ne de bir üst turda başarılar dileriz.
Haydi haydi haydi, bir şey olmaz hadi.